Herkese merhaba. Bugün yine elimde bir fotoğraf albümü var. Yusuf Darıyerli'nin Yular isimli çalışması. Bu kitabı seçmemin nedeni benim çok sarsıcı bir deneyim yaşamış olmam bu kitapla ilgili. Ben yaklaşık 20 yıldır bir fotoğraf izleyicisiyim. Edebiyat sever olduğum kadar fotoğrafçı değilim ama fotoğraf izlemeyi ve fotoğraf okumayı da seviyorum. Onun için oldukça uzun bir süredir de hem Türkiye'den hem yurt dışından birçok fotoğrafçıyı izliyorum. Tıpkı yazar okuduğum gibi. Yusuf Darıyerli de bu fotoğrafçılardan biri. Şimdi fotoğrafların izleyicisi kadar hikayesi vardır. Çünkü bir fotoğrafçı kendi yaşam deneyimiyle, birikimiyle fotoğraflarını üretir, izleyiciye sunar. Tıpkı kitaplardaki gibi fotoğrafçı ne söylerse söylesin, izleyici de kendi yaşam deneyimleriyle ve birikimleriyle o fotoğraflara bakar ve yorumlar. Dolayısıyla bir fotoğraf, fotoğrafçının elinden çıkıp izleyiciye ulaştığı anda aslında fotoğrafçıyla bağı kopmuştur. Yoruma açıktır. Fotoğrafçı o fotoğrafı sergide, kitapta, bir gazete haberinde, sosyal medyada paylaşarak belki fotoğrafın bağlamı, sunulduğu yer olarak ne söylemek istediğiyle bağlantılı bir tercihte bulunur. İzleyiciyi yönlendirir ya da o fotoğrafla ilgili altına bir metin yazar ki birçok fotoğrafta buna ihtiyaç da vardır zaten. Ancak yine de izleyici tamamen kendi bulunduğu pencereden o fotoğrafa baktığı için hikaye bambaşka yerlere gidebilir. İşte Yular çalışmasında Yusuf Darıyerli'nin ben de böyle bir deneyim yaşadım. Fotoğrafçının amaçladığı ya da öngördüğü hikayenin çok başka bir yerinden baktım ben o hikayeye. Yusuf Darıyerli yaklaşık 30 yıldır, 30 yılı geride bırakmış bir fotoğrafçı. Bu kadar uzun bir birikim ve deneyimin ürettiği fotoğrafları nedeniyle de Türkiye'deki önemli isimlerden biri, önemli fotoğrafçılarımızdan biri. Ben de onun fotoğraflarını hayranlık ve beğeniyle izliyorum yıllardır. Onun fotoğrafları için genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu fotoğraflar bağırmazlar, sessizdirler. Sessizce söylerler ne söylemek istediklerini. Aslında bir anlamda fotoğrafçının hayata baktığı pencereden bakan izleyicileri ya da o pencereyi merak eden izleyicileri bekler gibidirler.
Ve bu fotoğraflar izleyicisiyle buluştuğu anda hikayesine kavuşur. Ve Darıyerli'nin fotoğraflarına girdikçe, o hikayeleri okumaya başladıkça fotoğraflar derinleşmeye başlar. Yani bu fotoğraflar, benim sevdiğim tarz bir fotoğraftır bu. İzleyiciye oynamaz, izleyiciyi çağırmaz, albenisi yoktur. Sessizce bekler izleyicisini ve bir şekilde zaten izleyiciyle buluşur. Ben Yular çalışması aslında 2017 yılında izleyiciyle buluştu. Fakat ben o günden beri bu çalışmaya uzak durdum. Bunun nedeni şu, Yular'ın konusu hayvan pazarları. Ve kendi kişisel geçmişim nedeniyle hayvan sömürüsü, hayvanların acı çekmesi, öldürülmesi gibi konularla ilgili daha keskin bir hassasiyete sahip oldum. Ve bu tür görüntülerle karşılaşmak benim için gerçekten çok sarsıcı oluyor ve bir tedirginlik içindeydim. Çünkü bu fotoğraflarla karşılaştığımda Darıyerli'nin fotoğraflarıyla olan, fotoğrafçıyla olan ya da bu konuyla ilgili olan etkileşimimde bir zedelenme olacağının tedirginliği içindeydim açıkçası. Onun için de bekletiyordum. Ama fotoğrafların genel olarak şöyle de bir özelliği vardır. Benim kendi kişisel fotoğrafla ilgili kişisel sürecimde ben hep bunu yaşadım. Bir fotoğraf izleyicisi olarak sanki fotoğrafları takip ediyorum, fotoğrafların peşindeyim gibi ama aslında fotoğraflar sizi bulurlar. Yani bulunduğunuz yaşamsal deneyim içinde öyle bir zamanda karşınıza çıkarlar ki o tam zamanıdır. Ve aslında hikayelerin, fotoğraflardan size yansıyan hikayelerin bu kadar büyülü olmasının nedeni de budur. İşte Yular'a da uzak durmama rağmen bir gün geldi ve o fotoğraflar dedi ki artık bize bakmalısın. Ve ben de tedirginliğimi yenerek kitabı elime aldım. İlk sayfadan başlayarak sayfalar içinde yol almaya başladım. Ve benim için çok sarsıcı bir deneyimdi. Çok etkilendim fotoğraflardan. Bu fotoğraflarda çok farklı şeyler yaşadım. Acı, üzüntü, keder, umut, umutsuzluk, şefkat, nefret, birçok inişli çıkışlı duyguyu yaşadım. Ama çok iyi bir deneyimdi benim için. Çünkü Bütün kitabı bitirdikten sonra şöyle bir noktaya geldim. Şimdi Yusuf Darıyerli bu kitabı yaparken ön sözünde amacını ve bu projeyi ya 12 sene sürmüş bu projeyi gerçekleştirmesi, bu proje süresince neleri deneyimlediğini yazmış. Ve onun ifadeleriyle aslında bu kitap şunu anlatıyor. Hayvan pazarlarının tespiti, belgesi, et üretiminin fabrikasyon değil de daha doğal ortamlarda, çiftliklerde olması ve hayvan refahı gibi amaçlar içerdiğini ve bunları çocukluğundan beri ilgi alanı olduğu için belgelemeyi düşündüğünü, bu yüzden de böyle bir çalışma yaptığını söylüyor. Çok alçak gönüllü bir şekilde ifade etmiş yapmak istediklerini. Benim baktığım pencereden ise durum çok daha farklı görünmesine rağmen ben sonuçta geldiğim noktada aslında fotoğrafçıyla çok da uzak olmadığımızı fark ettim. Peki ben ne gördüm bu fotoğraflarda? Benim için doğal olarak hayvan pazarlarının fotoğrafları hayvan sömürüsünün olduğu yerler. Ben başlı başına burada bir hayvan sömürüsü gördüm. Ve bu benim için çok sarsıcıydı bu görüntüler. <clears throat> Ama diğer yandan öyle fotoğraflar çekmiş ki Darıyerli. Mesela bir fotoğrafında bir kamyonun alt bölümü açık kasasının, orada hayvanın alt bölümü görünüyor. Kasanın üst tarafında bir meleğin kanatlarının resmi var ve çok ilginç biçimde kanatlar hayvanla buluşmuş. O hayvanı bir meleğe dönüştürmüş. Şimdi bir hayvan pazarı projesinde böyle bir fotoğrafın yer alması aslında size çok şey söylüyor. Yani Darıyerli'nin burada eşit mesafede dursa da hayvanlara, insanlara, hayvan pazarı konusuna aslında çok doğrudan bir mesaj sunuyor. Bunu fotoğrafçı amaçlamamış olabilir ama oradaki hayat ona bunu sunmuş belki de ve fotoğrafçı da tercih olarak yaşamdan çekip çıkardığı karede, sonuçta biz fotoğrafçının yaşamdan çektiği o kareleri görüyoruz, bize bunları söylüyor. Ve diğer fotoğraflara baktığımda insanlar sanki bu fotoğraflarda bir fon olarak yer almış, hayvanlar hikayenin ana kahramanlarına dönüşmüş. Çünkü her fotoğrafta insandan çok hayvanların bakışlarına odaklanmış fotoğrafçı. Yani hemen her fotoğrafta ne kadar kaos olursa, ne kadar karmaşa olursa olsun, yani fotoğraf sade de olsa, içinde birçok ögenin olduğu karmaşık bir fotoğrafta olsa bir hayvan oradan bize bakıyor ve oradaki yaşamdan bize doğru bir şeyler söylüyor ve fotoğraf da o hayvanın sesi olarak bize gelmiş. Bunlar beni çok etkiledi.
Yine bu fotoğraflarda fotoğrafçının bize gösterdiği karelerde şunu görüyoruz. Hayvanlar hiçbir şekilde kıpırdamalarına olanak olmayacak şekilde bir yerlere bağlanmışlar. İnsanların elinde sopalar var çoğu fotoğrafta. Şimdi bu bize çok açık bir şey söylüyor. Bu üst metin ama arkada hikayenin derinine indiğinizde göreceksiniz ki burada sadece hayvan sömürüsü yok. Burada bir de insan sömürüsü var. Hayvan pazarlarının koşullarına baktığınızda oradaki insanlar da en az oradaki hayvanlar kadar bu sömürünün bir parçası. Eril bir dünya görüyoruz orada. Erkeklerin dünyası. Hayvan pazarlarında kadınların aktif rol olduğu herhangi bir alan yok. Eril bir dünya ama orada erkekler de sömürülüyor. Sonuçta biz bu fotoğraflardan çok katmanlı hikayeler görmeye başlıyoruz. Ve geldiğim noktada bu anlamda fotoğrafçıyla bir yerde buluştuğumu görmek beni çok memnun etti. Ve benim hayat görüşümle ilgili de birçok şeyin altını çizen, kanıtlayan fotoğraflar bunlar. Nedir? Yusuf Darıyerli son derece iyi niyetli hayvan pazarlarının koşullarının iyileştirilmesi, hayvan refahı, oradaki insanların daha iyi koşullarda çalışabilmesi gibi konulara değinmiş. Ben bundan farklı olarak şöyle düşünüyorum. Hayvan sömürüsünün olmadığı bir dünya için hayvan pazarlarının hiç olmamasını istiyorum. Gıda endüstrisi et üzerine olan, et tüketimini sağlayan gıda endüstrisi hiç olmasın istiyorum. Yani sonuçta duyguları ve duyarlılığı olan bir canlı ben daha iyi yaşayayım, ben daha iyi besleneyim diye yaşam hakkı elinden alınmasın, öldürülmesin istiyorum. Ben bunların tamamen yok olmasını istiyorum. Ama aynı zamanda burada gördüğüm insanlar dahil tüm insanların da refah içinde, barış içinde yaşadığı bir dünyayı düşlüyorum tabii ki. Ve benim için bu fotoğraflar aslında tüm bunların bir kanıtı gibi önümde duruyor. Nasıl bir gelecek istediğime dair. O yüzden bu konularla ilgili olan herkesin nasıl kitap okunuyorsa bu fotoğrafları da okumalarını diliyorum. Ve herkese Yusuf Darıyerli'nin Yular adlı çalışmasını öneriyorum. Burada Yular ismine de bir kısaca değineceğim. Yular çok güçlü bir simge bu proje için. Yusuf Darıyerli bu simgeye evcil hayvanla insan arasındaki etkileşimin ve iletişimin bir simgesi olarak bakmış. Bense çok farklı olarak yuları hayvan sömürüsünün çok güçlü bir simgesi olarak görüyorum.
Ama bu benim fotoğrafçıyla ayrı bir yerde durduğumun ifadesi değil bence. İnsan olarak, vicdan olarak hepimiz aynı yerde duruyoruz. Sadece bazı şeyleri farklı olarak ifade ediyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla bu kitabı, bu fotoğrafları muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.